Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Ay burcu, yükselen burcu, oğlak olanlar tabii ki bu yorum sizleri de ilgilendiriyor olacak. Güzel olan duyguları alın, kabul edin. Size ait olmayan duyguları da lütfen üzerinize almayın. Gökyüzüne gönderin, boşluğa salın gitsin. Yeryüzüne gönderin, topraklansın, şifa olarak geri dönsün. Evet, bugün Hıdırellez. Bugün bütün dileklerin Allah'ın izniyle kabul olduğu bir gün olarak inandığımız e, Hızır'ın İnşallah hanemize uğrayacağı, böyle e, bolluğumuzu, bereketimizi artıracağı bir e, gün olsun. E, bugün dışarıda olmak, e, pikniğe gitmek, e, dışarıda vakit geçirmek e, çok kıymetli. Çünkü enerjiyi artırmak gerekiyor. E, böyle hareket halinde olmak gerekiyor. O durağan hareketi biraz kırmak gerekiyor. Tabii gül ağacının dibine de şöyle bir e, para koymayı da unutmayın bu gece. Bunu da söyledikten sonra bakalım yorumda neler var. Evet sevgili oğlaklar, şunu da söylemek istiyorum. Ee, bazı yorumlar geliyor. Ee, sağ olun, teşekkür ediyorum yorumlarınız için, beğenileriniz için. Yeni gelen abonelerimize de hoş geldiniz diyorum. Ee, yorumlar, e, sizin paylaştığınız videolar önüme düşmüyor, e, görmüyorum diyen arkadaşlarım var. E, tabii ki bildirim zilini açarsanız her gelen video önünüze düşecektir. E, size, sizi haberdar edecektir. Bunu da hatırlatmak istedim. Lütfen bildirim zilini de e, açın diye bir e, uyarıda bulunmak istedim. Evet. Burada herkese karşı biraz mesafeli olduğun, biraz e, soğukkanlılığını koruduğun, ne duyarsan duy, senin için ne söylerlerse söylesinler çok da kafaya takmadığını söyleyebilirim. Biraz içine kapanıp dediğim gibi böyle e, mesafeli olmak. Hani e, kendini biraz kapatmışsın açıkçası. İyi mi yapıyorsun? Bana kalırsa iyi yapıyorsun. Çünkü zarar görmektense, insanların lafına bakıp sinirlerini bozmaktansa, onları kale alıp da her söylediklerini e, ciddi ciddi kafana takmaktansa, evet, görmezden gelmek, mesafeli olmak ve sınırlarını koymak en güzeli, sen de bunu yapıyorsun. Yalnız şunu da söyleyeyim, hayata o kadar ciddi bakıyorsun ki, yani biraz e, böyle esnek olman gerekiyor. Hani evet cefakarsın, evet e, kalp kırıklıkların var, e, sımsıcak bir kalbin var aslında. Ama buna rağmen hani dimdik ayakta duracağım, kimseye de muhtaç olmayacağım, kimseye de acımı göstermeyeceğim duygum var. Evet, acını gösterme, yaralarını kimseye gösterme. Çünkü o yaraları kaldıracak, o yaraları kanatacak insanlar etrafında var mı? Var.
Ama biraz da kendine duygusal olman gerekiyor. Kendi duygularını beslemen gerekiyor. Yani içindeki çocuğu biraz coşturman, onunla ilgilenmen gerekiyor. Evet, içindeki çocuğu küstürmüşsün maalesef. Yani bu e, acı bir durum mu? Kimine göre evet, e, içindeki çocuk önemlidir insanın. Bu hani ruh halimiz dediğimiz, işte o coşku halinde olmamız, bazen e, uçarı davranmamız, tabii ki her şey dozunda. Bunları yapman senin e, hayrına olacak. Çünkü çok dediğim gibi ketum bir hayata bakış açım var. Yani hata yapmamam gerekiyor. E, kimseye mahcup olmamam gerekiyor. E, sırlarımı kimseye vermemem gerekiyor. Tabii ki bunlar çok erdemli davranışlar. E, senin de burada etrafa karşı gerçekten e, sır olarak sakladığın ve bu beni ilgilendirir, benim hayatım, sen ne karışıyorsun diyebileceğin insanlar var. Biraz burnunu sokan insanlar etrafında var mı? Evet var. Ama dediğim gibi sen sınırlarını güzel çizmişsin. Zarar görüyor musun bu kişilerden? Aslında görmüyorsun ama sınırlarını kaldırdığında göreceksin. Dolayısıyla evet, o sınırlar e, acı da olsa, seni katı da yapsa, seni e, bazen duygularınla sınasa da işine yarıyor, öyle söyleyebilirim. Şimdi karşına çıkan sorunlarla baş etmek için bayağı mücadele vermişsin. Evet, iki tane sorundan bahsediyor. Bu bir tanesi aile içerisinde, birisi sanki işinle ilgili gibi. Bunlarla mücadele ederken, bu problemlerinle başa çıkmaya çalışırken böyle rasyonel bir biçimde bu sorunlara yöneleceğin ve onları bayağı bir matematiksel hesap yapıp ne getirir ne götürür, nasıl davranmam gerekir, bayağı dersini çalışıyorsun yani bu konularla ilgili. Hani rastgele veya aman canım ne olacak ben de böyle davranayım değil. Stratejik bir şekilde hani gücünü toplayarak evet şu zamanda şu dakikada şunu yapmalıyım gibi planlarla yola çıkıyorsun. Evet, bu iki problemin çözülüyor. Ne kadar süre içerisinde seni biraz oyalayacak gibi ama çok uzun değil. Yani bir sayısı hissettim ben. Büyük bir ihtimalle bir hafta olmasa da bir ay. Yani en uzun süre bir ay. Bir ay içerisinde bu sorunların hallolmuş olacak. Parayla ilgili endişelerin var. Evet, ya yetmezse, ya başaramazsam, ya ödeyemezsem, ya yarınlarım e, bana eziyet haline gelirse, hani yaşlılığımda sıkıntı çekersem gibi. Biraz bu konuyu büyütmüşsün gözünde. Evet, para senin için önemli mi? Önemli.
Ee, hani e, parasız olmaz, parasız ben yaşayamam diyen bir yapım var. Evet, doğru. Şimdi kimisi kimisi vardır ki günlük yaşar. Sen biraz günlük yaşayan değil, hep yarınını düşünen biri olmuşsun. Ama çok fazla yarınlara odaklandığında da e, bu insanda anksiyete yapar, bu e, duygu bozukluğu yapar. Biraz akışa bırakman gerekiyor. Yani yarınlar kararıp kalmadı, onu söyleyeyim. Senin geleceğin güzel. Sen zaten temkinlisin ve dediğim gibi adımlarını sağlam attığın için hiçbir zaman hayatta sıkıntı çekmeyeceksin Allah'ın izniyle. Tabii ki Allah bilir ama ben burada hissettiğimi söylüyorum. Sen boşu boşuna endişe ediyorsun. Ee, birileriyle ilgili bir e, para konusunda e, borç mu istediler, borç vermek zorunda mı kaldın? Hani bununla ilgili bir endişe de var burada. Hani acaba geri alabilir miyim? Acaba versem mi vermesem mi? Hani param seni vereyim de mi rezil olayım, vermeyeyim de mi rezil olayım kısmındasın aslında. Ee, bir düşün derim. Ee, yani geri gelmeyebilir, onu söyleyeyim. Ee, çünkü karşı tarafın zor durumda olduğunu ve e, senin senden gelecek her yardımı kabul edip ve e, üstüne yatacağı gibi bir duygu var. Hani isteyerek yatmasa bile ee, yok yani onun da zor durumda. Bu çok yakının olabilir. Tabii ki merhamet duygun çok kuvvetli. Hani yardım edebilirsin ama verdiğin paranın arkasına düşmeyeceğin paraları ver e, diye söyleyebilirim. Çünkü karşı tarafın zor durumda olduğu ve kolay kolay da sana geri dönüş yapmayacağı bu paranın söz konusu. Şimdi burada e, iş yerinde sanırım. Çünkü burada bir kalabalık ortam var. Burada bir prestij, burada bir e, statü atlama, bir saygınlık söz konusu. Yani e, iş yerinde başarına karşı verilecek bir ödül olabilir, e, bir takdir olabilir veya bir e, statü atlayabilirsin. Yani bir üst kademeye geçme ihtimalin söz konusu burada. Çalışkan olduğunu ve e, hayatta çalışarak ben tırnaklarımla kazıyarak geldim bu noktadasın ve kolay kolay da hani riske atmıyorsun iş hayatındaki e, bu statünü. Ve sen yükseliyorsun. Yükselişte gördüm bu fincanda seni. E, yani dediğim gibi iş yerinde veya e, yatırımlarında bilemiyorum ama bir sıçrama, bir üst seviyeye geçme, bir level atlama söz konusu. Ama kısa bir sürede. Dediğim gibi senin hayatın hani çok dramatik değil ama e, bazen bir ay bile senin için uzun olabiliyor. Hani diyorsun ki çabuk olsun, bir an önce olsun. Hani niye bekleyeyim ki? Madem bunun sonucu belli, neden beni bekletiyorsunuz gibi. Hani biraz sabırsızlık var açıkçası.
Şimdi senin e, iki kişiyle bir sürtüşmen, bir e, tartışman veya böyle canını sıkma olayları var e, ya da olacak. E, şimdi geri adım atacak mısın, atmayacaksın. Burada biraz kindar duruyorsun. Üçüncü bir kişi var arada. Bu da sizin belki aranızı düzeltmeye çalışıyor ama mümkün değil diyorsun. Geri adım atmıyorsun. E, kindarlık e, diyebilir miyiz buna? E, aslında gururun incinmiş. Yani senin gururunu incitecek bir davranışta bulunmuşlar. O yüzden haklısın. Evet, e, kin tutsan da haklısın. Çünkü bu insanlar senin hayatında olmaması gereken kişiler. Yani tekrar hayatını alıp almamak üzerine uzun uzadıya da düşünmeyeceksin. Yani belki bir sünger çekeceksin bu ilişkiye. Bu arkadaş ilişkisi olabilir, aile bireylerinden olabilir, bilmiyorum ama yakın çevrenden. Şimdi bak burada yelpaze gibi çıkmış, görüyor musun? Ellerini açmışsın böyle gökyüzüne ama e, iki tarafa açmışsın. Hani büyük bir enerjiyle, büyük bir coşkuyla açmışsın. Duaların o kadar kuvvetli ve güçlü ki yani zorda kaldığında yaptığın dua her neyse, e, belki iki rekat namaz kılarken yaptın bu duayı. Belki e, çok canın yandı, gece bir vakti kalktın, dua ettin. Çünkü gece yapılan dualar çok kıymetli arkadaşlar. O yüzden gecenin sessizliğinde hani e, herkes uyurken böyle kalkıp kalkabiliyorsanız eğer bir e, el açıp dua edebiliyorsanız o kadar kıymetli ki e, tabii ki e, gökyüzünün e, o sakinliğinde, o dinginliğinde e, Yaradan'a ulaşmak ve uykuyu bölüp de Yaradan'a ulaşmak çok da kıymetli. Bilmiyorum, belki böyle bir durumda dua ettim ve duaların kabul oluyor. Müjdeli bir haberim var. Müjde. Evet, gerçekten bir bebek haberi olabilir bu. Belki evladınla ilgili bir gelişme olabilir, okuluyla veya ben evleniyorum anne baba diye gelebilir. Bir yüzük takılması veya böyle bir coşkulu kutlanması söz konusu. Eğer evlilikse bir, dediğim gibi bir yüzük hissettim. Ama bu evlilikle ilgili değil, çocuğunuzun eğitimiyle ilgili ise onunla da ilgili böyle bir coşkulu kutlama. Sanki senden bunu bekliyordum. Evet, başaracağını biliyordum duygusuyla böyle sarmaş dolaş oluyorsunuz. Aile içerisinde gerçekten bir sarmaş dolaş olayı var. Bir böyle birbirinize tutunma olayı var. Yani biz birbirimize yeteriz duygusu var burada. Dışarıdan destek almaya gerek yok. Biz kendi gücümüzle kendimize yeteriz. Allah'ın izniyle dediğiniz bir aileye sahipsiniz aslında. Çok da kıymetli. Evet, aile günümüzde ne kadar Artık içi boşaltılmış olsa da ben tabii ki ailenin önemli olduğuna kıymet verenlerdenim. Umarım herkes bu zihniyette olur. Biraz içi boşaltıldı çünkü. Neyse, <laughs> sosyal konulara da girmek istemiyorum. Ee, ama üzüldüğüm noktalar. Şimdi sana bir sorumluluk veriliyor. İş yerinle ilgili olabilir, ailede birinin bakımı olabilir. Böyle sırtında bir küfeyle gezeceksin bir müddet. Ha, zor gelecek mi gelecek, ağır gelecek mi gelecek, biraz yorulacak mısın evet ama e, hem bunun arkasında bir kazanç söz konusu, maddi kazanç veya sevap. Hani her zaman para değildir tabii ki kazanç. E, kazanç bazen e, sevap hanemize yazılan o e, Allah katındaki ödüldür. E, ikisi de çok kıymetli tabii ki. Dünyada para kıymetli. Maalesef biraz paraya tapar olduk toplum olarak veya dünya olarak. Böyle yani güzel haberlerim var. Dediğim gibi e, seni takdir eden kişiler var ve e, sana verilen görevde e, bunu başaracağın ve e, gerçekten sonuna kadar götüreceğin, eğer neyse bu sorumluluğun, dediğim gibi bir bakımsa, e, birinin e, yardımı, yani sa- sana ihtiyacı varsa, yardım etmen gerekiyorsa. Çünkü burada bir yolculuk da var. Yani bir seyahat söz konusu. Eğer işinle ilgiliyse sanki böyle e, yollarda gördüm seni. Gidip gelip böyle bir yerlere e, gideceksin, geleceksin. E, üç beş kere olacak bu. Hani bir kere gittim geldim değil. Ama dediğim gibi bu memleketine, anneye babaya bakım için gitmekse bu da aynı şekilde bir süreci e, gösteriyor. Yani uzun bir süreç e, sizin hayatınız biraz yoğun geçecek gibi görünüyor. Şimdi ben burada bir perde gibi bir şey hissettim. Yani perdeyi kapatmışsın. Bu da demektir ki hayatındaki sırları e, gizlemek. Yani dedim ya fincanın başında. Bu benim hayatım, bu benim sorunum, bu benim sorumluluğum, sizi ilgilendirmez deyip böyle perdeyi çekiyorsun ve karşı taraftaki insanların senin hayatına girmesine izin vermiyorsun. Evet, yani e, meraklılar var mı? Var. E, olayı deşelemeye çalışacaklar mı? Evet, ama sen diyorsun ki durun. Yani son noktayı koyuyorsun onlara. Yani virgül değil de nokta koyup sonra büyük harfle hayatına devam ediyorsun.
Yani bir e, yönetici konumundaysan, idareci konumundaysan, bu ev hayatında da olabilir arkadaşlar. Yani illa e, bir rütbe, bir e, müdürlük, bir e, C E O'luktan bahsetmiyorum burada. İdare etmek, e, yönetebilmek, aileyi yönetebilmek veya akrabalar arasındaki o diyaloğu kurabilmek. Hani e, bir bilir kişi gibi böyle bir misyon üstleneceksiniz. Yani bir durun bakalım, bir sessiz olun, ben bu işi halledeceğim dediğiniz veya kafanız çok çalıştığı için e, ve matematiksel zekanız çok kuvvetli olduğu için e, etrafınızdaki insanları etkilemek ve onların e, duygularını yönetebilmek e, sizin için bir e, başarı anlamına geliyor aslında. Evet, ben bunu başarıyorum. Mesela ailede ailenin e, maddi olarak gelirini yönetmek veya parayı yönetmek veya dediğim gibi iş yerinde bir şeflik veya işte arkadaş çevresinde organizasyon yapabilmek. Hani bir liderlik var burada. Hani o liderlik gücü sizi ayakta tutuyor ve diyorsunuz ki evet ya, ben daha çok iş yaparım, çok başarılarım olacak benim. Böyle kendi kendinizi güçlendiriyorsunuz. Enerjiniz yüksek. Yani öyle bir e, negatif bir enerji hissetmedim ben bu fincanda. E, dolayısıyla hani böyle kendinizi içe kapatıp, evet biraz içselleştirdiğiniz var ama yani tamamen içe kapatıp böyle e, duygusallığa e, vurup işte hani arabeske bağlamak gibi bir durum hissetmedim. Enerjiniz yüksek ve gerçekten çalışmak size çok iyi geliyor. Bilmiyorum kaç yaşındasınız ama çalışın, çünkü çalışmak sizi ayakta tutuyor, dingin tutuyor. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Ee, elinizden küçük küçük sadaka çıkarırsanız sizin hayrınıza olacak. Gelecek olan küçük belaları önler. Yani hepimiz için geçerli. Küçük belaları önler. Yani ayağınız taşa takılır düşersiniz. Bir sadaka verirsiniz. O olaydan düşmeden atlatırsınız gibi. Yani küçük kazalar, ev kazaları. Bunları gerçekten önler. O yüzden bunu önemseyin lütfen. Ve burada bir adağınız veya şu işim olursa şunu yapacağım dediğiniz bir olay mı var? Bunu gerçekleştireceksiniz. Evet olmuş, adağınız yerine gelmiş ama siz daha adağı yani neyi, neyi söz verdiyseniz Allah'a, neyse o adağınız. Belki bir çocuğu giydirmek, belki bir fakire yardım etmek, bir açı doyurmak, ne bileyim Bir kurban kesmek artık neyse. Çünkü burada adağınız yerine gelmiş. Hani bir araba mı, ev mi, büyük bir şey. Hani istediğiniz bir şeye ulaşmışsınız. E Allah'a verdiğiniz sözü de yerine getireceksiniz. Şuradaki görüntü bakar mısınız? Yani böyle bir yılan gibi, e, sinsi, böyle içten pazarlıklı. Onunla karşı karşıya gelmişsiniz, mesafe var ama aranızda. Hani araya siz mesafe koyuyorsunuz. Bir dur bakalım diyorsunuz. Senin sinsiliğini, senin içten pazarlıklığını. Bu ikili ilişkilerde hissettiğim bir duygu. Yani e, eşin olabilir, partnerin olabilir. E, şu anda ilişkin kiminleyse, yani evli olmayabilirsin ama bir ilişki sürdürüyorsundur. Sözlü, nişanlı değilsindir. Partnerin diyelim. Böyle birinden bahsediyor. Biraz onun e, sinsice e, yaklaşımı, sinsice planlarını hissedeceksin ve ona karşı gardını almışsın. Evet, bir müddet daha seni deneyeceğim, sınayacağım. <laughs> Resmen sınavdan geçiriyorsun yani. Hani onun sınavı bittiğinde notunu vereceksin. Ya notunu verip göndereceksin ya da diyeceksin ki evet, iyi bir not aldın. Ee, benden sınıfı geçtin. Ama şu anda o sınav e, döneminde, öyle söyleyeyim. İyi bir gözlemcisin çünkü onun her hareketini gözlemleyerek, hani yemeğe gidersin de onun para veriş şekli, e, yemek yiyiş şekli, e, hitabı, bir garsonu bile çağırması, nasıl çağırıyor, bunlara dikkat ediyorsun. Aile içerisindeki o patavatsız mı değil mi, e, konuşma tarzına dikkat ediyorsun. Hep böyle e, o kişiyi sınava almışsın yani gözetim altına almışsın, onu söyleyebilirim. Hayatta çok büyük sınavların olmuş ama geçmiş. Sen de sınavdan geçmişsin, merak etme. Hani sen başkasına <laughs> sınav yaparken Allah da tabii ki e, boş durmuyor. Bizleri sınav yapıyor. Senin de sınavların ağır olmuş ama bir ara evlatla mı sınandın? Bitmiş ama çok şükür. Yani artık e, herkes yoluna diyorsun. Bitmese de ilgilenmiyorum. Hiç ilgi alanıma girmiyorsun. Artık ne halin varsa gör deyip böyle iplerini bıraktın. Artık onu özgür bırakmışsın. Öyle bir enerji var burada. Dediğim gibi sınavların bitmiş çok şükür. Sen de iyi bir notla geçmişsin bu sınavı Allah'ın izniyle.
Evet, e, Rabbim ne istiyorsanız, kalbinizde ne varsa, özellikle bugün dediğim gibi Hıdrellez'de şöyle e, güzel dualar edelim. Güzel dileklerde bulunalım. E, her şey güzel olsun, bol bol paralar, bol bol nasipler gelsin. E, umarım Hızır hepimizin hanesine, evine uğrar. Bu güzel duayla, dilekle kapatmak istiyorum. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Yeni bir yorumda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.